Kadir Has Kongre Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Edip Uğur, Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut, Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Özhaseki, İl Başkanı Ömer Dengiz ve çok sayıda partili katıldı. otuz Mart mahalli seçimlerinin önemine değinen Uğur, eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi mukayese etti.
İlk çalışmalar artık başladı. Efendim, bu temayülden sonra yapılacak e, anketler neticesinde genel merkez efendim belediye başkan adaylarımızı belirleyecek. Tabii benden önce yapılan konuşmalarda il başkanımızın, belediye başkanımızın, milletvekilimizin yaptığı konuşmalarda teşkilatımızın, adaylarımızın hangi haleti ruhiye içinde olması gerektiğini ifade ettiler. Mutlaka belediye başkanlığını, meclis üyeliğini isteyen çok kimse olabilir. Ama neticede bir kişi belediye başkanı olacak veya belediye meclis üyesi sayısı kaçsa o kadar da belediye meclisi üyesi olacak. Efendim, bunun neticesinde de bizler teşkilat olarak birlik, beraberlik içerisinde otuz Mart'a kilitlenip zaferle bu seçimden çıkmamız lazım. Tabii Kayseri hakikaten belediyecilik olarak marka bir şehir. Bütün Türkiye Kayseri Belediyesi'ni, Kayseri teşkilatlarını kendisine örnek alıyor. Her seçimden efendim bundan önce yapılan hem genel seçimlerden hem yerel yönetim seçimlerinden efendim Kayseri başarıyla çıktı. Bütün Türkiye'nin örneği. Ben hepinizi tebrik ediyorum, alkışlıyorum. Tabii Kayseri deyince ticaret akla geliyor. İl başkanımız da tüccarlığını bugün gösterdi. Hem temayül yoklaması, arkasından efendim <laughs> il danışma meclisi toplantısı, bir taşla iki kuş vurdu. Tabii sizleri düşünerek uzaktan gelen teşkilat mensupları tekrar yorulmasınlar diye. Hem muhtarını seçecek, hem bağlı olduğu ilçesinin belediye başkanını seçecek, hem de belediye meclis üyelerini seçecek. Yani biz köyde yaşayan vatandaşımıza da bir değer veriyoruz. Vatandaşa, millete inanmayanlar, güvenmeyenler, milletten korkanlar bu yetkiyi bu köylü vatandaşımıza vermedi. Hep dediler ki köylü Mehmet Ağa'nın oyuyla efendim işte profesörün oyu, şehirde yaşayan oyu bir olur mu? Bu köylü vatandaş Mehmet Efendi menfaatini düşünür, ülke menfaatini düşünmez, ne yapılması gerektiğini bilmez idi. Ama Türkiye şimdi farklı bir Türkiye, milletine inanan, güvenen bir Türkiye var.